Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ipimiz kısaldığında, daha işlem yapamayacağımız hale geldiğinde ama yapmış olduğumuz işimizin bitmediğinde bu ipi nasıl yenileme yapacağız onu göstereceğim size. Şimdi bunu öncelikle böyle geriye giderek içine yediriyoruz. Bu şu kadar kaldığında olması daha iyi çünkü bayağı bir içe ne kadar çok gidersek o kadar sağlamlık oluyor. Bakın böyle döndüre döndüre gidiyoruz. Bir altından bir beyazlardan geçiyorum. Hemen köşedekinden geçiyorum. Yani ipin gidişatına göre ipi çok fazla göstermemek açısından. Bakın şöyle bir buradan gidiyoruz. 3 beyazdan geçiyorum aynı anda. Şöyle. Şimdi ipim çıktı. İpi çıkınca hemen tekniği tekrar göstereyim size. Fırsat oldu. Bakın. Gördüğünüz gibi karma karışık bir ip. Uçuyor zaten. Bakın uç gitmiş hepten. Karma karışık. Bunu şöyle sıkıca tutuyoruz. Bakın. Hiçbir problem olmadan direkt bir seferde geçiş yapıyoruz. Bu teknik oldukça işiniz daha da kolay ki bu boncuğu iğnenin kum boncuğu olduğunu da biliyorsunuz. Ne kadar ince bir deliği olduğunu. Şimdi bu bayağı bir azaldı. O yüzden en yakın köşeye şöyle gizli bir düğüm yapıyorum. İki taraftan. İki tane gizli düğüm yaptım. Şimdi makasla kesip tamam, bakın hiç belli olmuyor. Şimdi yukarıya doğru Yeni bir ip takacağım. Şimdi ipimizi yeterince hazırladıktan sonra burada dikkat etmemiz gereken ufak bir nokta var. Bu örnekte ipimizin çıkış yönü çok önemli. Şimdi ipimizin çıkış yönüne tekrar gelebilmemiz için, hani örneğin bozulmaması için yukarıdan onu kontrol ederek aşağıya doğru geri geliyoruz ve oradan ipi bağlayarak yukarı çıkacağız tekrar. Aynı bir önceki yaptığımız işlem gibi. Şimdi buradan baktığımızda hemen görünüyor zaten. Buradaki iğne, şuradan çıkış yapmışım. Yani tekrardan ipimin burada olması için bu bölümde benim şu taraftan gitmem lazım. Yani şöyle olacağı için bu taraftan gelmem lazım. Onun için şimdi ters yönden gidiyorum. Şu şekilde dönüyorum. Bakın iğne ile göz kararı döneceğim. Şimdi buradan tekrar böyle gidip böyle geldim. Böyle şu kısma ipimi bağlayıp yukarı çıkarsam normal yönden girmiş olacağım arkadaşlar. Bu ilk etapta ip çok uzun olduğu için biraz karışıyor. Yavaş yaparsak ipimize deforme olmayacaktır. Bundan sonrasında yakacağız. Şimdi ben buraya düğümümü atayım. İyice sıkıştırdık. Şimdi hemen buradan bakın böyle başlıyorum. Az önce aşağıya doğru indik. Şimdi yukarı doğru çıkıyoruz. Aynı işlemi yapmış oluyoruz aslında. Bu bütün boncuk işlerinde aynı bu tarzda işler. Yani karşına çıkan boncuktan geçeceksiniz ki hem örnek bozulmasın hem ip görünmesin. Yukarı, Bunu az önce benim karışmış olduğu gibi ipiniz karışırsa da korkmayın. Yani sökemiyorsanız sökmeye çalışın önce. Oldu sökemediniz. Bu yöntemi kullanarak kesip yeniden ip takabilirsiniz.
Bakın şimdi ipin yönü buradaydı. Şurada ip.
Yani hani ay ipim karıştı, ipime sorun oldu falan gibi korkularınız olmasın.
Yani en son bu boncuktan geçilmiş. Böyle geçiyorum. Gördüğünüz gibi başlangıcımıza gelmiş olduk.
Her zaman yapıcı yöntemler bulursanız siz de işinizi yaparken daha mutlu olursunuz.
Şimdi aynı mantıkla işime devam ediyorum.
Bakın. Şuradan yanlış geçtim. Modelde olduğu gibi yine bakın ip buradan çıktı. İpin yönü buradan. Çünkü onu şu aşağıdan keşfettik. Şöyle bakın. Bakın hiçbir bozulma olmadı yönde. Sadece ipi takarken yönüne dikkat edin. Diğer şekilde zaten o sizi yöne doğru gönderiyor. Bakın. Elinizle düzelterek tüm işlerde olduğu gibi elinizi düzeltmeyi unutmayın. İlk ütü her zaman eldir. Bakın. Bu nakış için de geçerli. Bütün işler için geçerli. Böyle. Bakın herhangi bir yöntem, sıkıntı yok. Kolay gelsin. Abone olmayı unutmayın.